Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi'ye bir soru önergesi verdim. Çiftçi kayıt sistemine dair son çiftçi sayısını sordum. Bakan Kirişçi iki milyon yüz yetmiş üç bin kayıtlı çiftçi olduğunu belirtti. iki bin on altı yılında dönemin bakanının verdiği yanıtta çiftçi sayısı iki milyon iki yüz altmış yedi bin yüz yetmiş altı kişiydi. Bu durumda çiftçi sayısında azalış görülüyor. Çiftçi kayıt sistemine dahil olanların bir bölümü de desteklerden yararlanmak için kayıt yaptırdığı için gerçek çiftçi sayısında bu veriler yansıtmıyor. iki bin sekiz yılında bir milyon yüz yirmi yedi bin kişi Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan çiftçi olarak kayıtlıyken bu rakam iki bin yirmi bir yılında beş yüz otuz bine düşmüş durumda. iki bin iki yılında çiftçi borçları iki milyar dört yüz bin lira civarındayken iki bin yirmi iki yılında da bu çiftçi borçları iki yüz elli milyara erişmiş bulunuyor. Bu durumda çiftçi girdi maliyetlerindeki artışlar nedeniyle para kazanmadığı için tarımdan uzaklaşıyor. beş milyon hektara yakın tarım arazisi artık ekilmiyor. Çiftçi sayımız nüfus artışına rağmen artmıyor, azalıyor. Önümüzdeki süreçte tarımda sorunların artmaması için desteklerin zamanında ve doğru verilmesi gerekiyor. Çiftçi refahını sağlayacak önlemlerin alınması ve çiftçilerin yeniden kırsalda üretim yapar hale getirilmesi gerekiyor. Çiftçilerin sorunlarının artması uygulanan Adalet Kalkınma Partisi'nin iktidarlarının yanlış tarım politikalarının önemli ölçüde etkisi var. Eğer böyle giderse çiftçi sayımız daha da azalacak. Bunu önlemenin yolu iktidarın alacağı radikal kararlardan geçiyor. Çiftçinin taban fiyatı gerçekçi olarak belirlenmeli, çiftçi destekleri artırılmalı, çiftçi refahı sağlanmalı, çiftçi çocuklarının da tarıma yönelmesinin yolu açılmalı. Aksi takdirde önümüzdeki süreçte tarımda sorunların daha da katlayacağı görülüyor. Projeler var ama projeler sonuçlanmıyor, yarım kalıyor. Bu anlamda çiftçi mutlu değil. Çiftçi mutlu olmayınca toprakla tohumu buluşturamıyor. Bunun sorunları da ne yazık ki ülkemizde daha pahalı ürün almamıza neden oluyor. Girdi maliyetleri düşürülsün, çiftçinin üretim maliyetleri azaltılsın, kazancı artırılsın, raftaki ürünün fiyatı da bu yolla düşmesinin yolu açılacaktır.